Arkadaşlar Emr Garage'dan herkese merhaba. Bugün size farklı bir cihazımızın farklı bir özelliğini göstereceğim. Montajını yapmış olduğumuz araç 2020 model BMW X1. Takmış olduğumuz cihaz MyWay marka Android sistemi arkadaşlar. Arkadaşlar bu cihazda size göstereceğim CarPlay özelliği, Apple CarPlay özelliği. Apple CarPlay özelliği için ilk önce menümüze dönüyoruz. Buradan uygulamalar kısmına girdiğimiz zaman Z-Link kısmına giriyoruz. Bakın arkadaşlar, iPhone telefonumuz şu an kablosuz bir şekilde CarPlay bağlantımız gerçekleşiyor. Burada CarPlay'de neler yapabiliriz? İlk önce onlardan bahsedeyim size. WhatsApp mesajlarımızı Siri yardımıyla bizi okuyor ve bizim sesli komut olarak verdiğimiz mesajı da yollayacağımız kişiye yolluyor. Şu an müşterimizin telefonu bağlı olduğu için WhatsApp'a girmeyeceğim ama bir telefon görüşmesi yapacağız sizinle birlikte. İsterseniz o kısmı göstereyim size telefon kısmından.
Kimi aramak istiyorsun?
Emrah Aksesuar.
Emrah Aksesuar, evde mi aranıyor?
Bakın arkadaşlar, şu an arama işlemini gerçekleştirdi. Şu an arkadaşın açmasını bekliyoruz.
Efendim?
Bakın arkadaşlar, şu an CarPlay uygulaması sayesinde telefon görüşmesi yapıyoruz. Nasılsınız Emrah Bey?
İyiyim. Sen nasılsın canım?
İyiyim, teşekkür ederim. Şu an bir müşterilerimize video çekiyoruz da video çekimi için sizi aradık test amaçlı.
Çok güzel.
Şu an sesim gayet net geliyor değil mi?
Sıkıntısız. Gayet güzel.
Tamamdır. Teşekkür ederim Emrah Bey. İyi günler.
Rica ederim, iyi günler.
Bu şekilde telefon görüşmemizi yapabiliyoruz arkadaşlar. Harici olarak kişiler üzerinden rehberimize de ulaşabiliyoruz bu şekilde. Geri geldiğimiz zaman çalınan dediği biliyorsunuz YouTube diyorum. Apple'ın kendi müzik uygulaması. Bu kısma da girebiliyoruz. Şöyle müzik kısmından girelim. Şu an herhangi bir müziğimiz olmadığı için göremiyoruz ama şuradan bir örnek olarak açayım size.
Şu an herhangi bir müzik satın alma işlemi gerçekleşmediği için göremiyoruz ama telefonumuzda eğer YouTube Müzik, Spotify, Fizy gibi uygulamalar olsaydı onları da bu kısımda görecektik. Ve kullanımını gördüğünüz gibi gayet kolay ve joystick'imizle uyumlu şekilde çalışıyor. Direksiyon kumandamızla uyumlu bir şekilde çalışıyor. Bu şekilde profesyonel bir sistem arkadaşlar. En güzel avantajı da aslında kablosuz bir şekilde olması. Şu an biliyorsunuz piyasada bulunan çoğu CarPlay modülleri kablolu bir şekilde bağlantı sağlıyor. Bizim cihazımızda ise tamamen kablosuz bir biçimde CarPlay bağlantısı yapabiliyoruz arkadaşlar. Ve mesela arabamızın orijinal menüsüne dönmek istediğimiz zaman, araba kısmına geldiğimiz zaman zaten direkt cihazımıza bağlanıyoruz. Tekrar CarPlay'e geçmek istediğimizde yine uygulamalar kısmından Z-Link'e girdiğimiz zaman direkt CarPlay'imiz aktif oluyor arkadaşlar. Arkadaşlar kısacası CarPlay ürünümüzün kullanımı da bu şekilde. Eğer siz de aracınızda böyle bir keyif sürmek isterseniz bizimle iletişime geçin. Aynı zamanda www.emrgarage.com.tr adresinden ürünlerimizin teknik özelliklerini inceleyebilir ve online olarak satın alabilirsiniz. İyi günler arkadaşlar.